Dost bildiklerimiz düşmanmış meğer Murat Paşa. Seferden alıkoydu beni hainler. Lakin başaramayacaklar.
Eh, bu şartlar altında sefere devam etmek pek mümkün değil hünkârım. Evvela devleti aliyenin kalbindeki hainleri ayıklamak icap eder.
Tam da bunu yapacağız Murat Paşa. Namına yaraşır bir kuyu kaz. Zira sadakatinden şüphe ettiğim herkesi o kuyunun içine atacağım. Zülfikar,
Hünkârım.
Enderun'da istikbali parlak kim varsa öğren. Hepsinin seceresini soruştur. Kapıdaki ağalara kadar bizzat ben seçeceğim.
Mühim mevkilerde güvendiğiniz kullarınız olursa aşağı doğru sirayet edecektir hünkârım.
Bu hususla ilgili çalış Murat Paşa. Kimler hangi makama gelebilir? Fikirlerini bana bir telhisle yolla.
Elbette. Ee, en mühimi sadaret makamıdır. Vakit kaybetmeden kudretli bir vezirinize mührü teslim ederseniz, işte o vakit hainlerin cesareti kırılır.
Gereği neyse yapacağım elbette.
Kadim kanunların kat'i suretle uygulanması şart hünkârım. Vaziyet ortada. Daha şimdiden kaç kere tahtınıza göz koydu hainler. Onlara cesaret veren tek şey Şehzade Mustafa'nın varlığı.
Geçmiş olsun paşam. Büyük badireler atlatmışsınız.
Siz de öyle Has Odabaşı. Buradasın diye içimiz rahat gittik lakin ortalık kan deryasına dönmüş.
Takdir etmenizi beklemiyorum paşam. Lakin görmezden de gelmeyin. Ben elimden geleni yaptım.
Derviş Paşa,
Hünkârım.
niye geldin? Neden iyileşmeden ayağa kalktın?
Sayenizde daha iyiyim hünkârım. Fırtına dindi. Lakin bizi zor kararlar, zor günler bekliyor. Bu vakitte sizi yalnız bırakmak istemedim.
Mahfiruze Sultan'ın vefatı hayli üzücü. Başınız sağ olsun hünkârım.
İnşallah validesinin yokluğunu hissetmeden büyüyecek şehzadem. Kösem şimdiden sahiplendi.
Sadece evladınızı değil, hanedanımızı da sahiplenmiş. Yaptıkları takdire şayan.
Öyle. Derviş, her arkamı döndüğümde ailem güvende mi diye düşünmekten yoruldum. Ölüm kara bir bulut olmuş. Ailemin üzerine çökmüş sanki. Herkesi kaybediyordum derviş. Her şeyimi. Ve bütün bunlar benim yüzümden oldu. Benim merhametim. Benim vicdanım yüzünden. Düşmanlarım bunu zaaf bellemiş. Her fırsatta buradan vuruyorlar beni. Lakin artık bitti. Bundan böyle kanunu kadim istisnasız uygulanacak.
Emriniz nedir hünkârım? Zülfikar.
Paşam.
Hünkârımız Safiye Sultan ve Şehzademiz hakkında bir hüküm verdiler.